Baba en güzelini burada. Alımça. Yabani alımça yani biz. Güzeller ağaçlar içinde. Allah.
Amca, yemin itiraf.
Bak.
Ekşi erikten kuşburnuya geçtim. Gerçekten bu kadar olur, başka ne olsun?
Kuşburnu bahardan bahara çiçek açar. İşte bu yabanı bir şeydir, meyvedir. Döker bu iki üç ay sonra e, kızarır. Ondan sonra biz toplarız. Bunun reçelini yaparız. Ve bazen de e, çayla çaya atar, kaynatır içeriz. Alımça, alımça o. Ona biz alımça diyoruz. O da aynen. O da yetiştiği zaman onun da reçelini yapıyorlar. Meyve bak.
Tüylüce dediğimiz, tüylüce dediğimiz kuşburnunun görüntüsünde olan fakat yumuşaktır.
Bugün geldik topladık. Topladık. Götürüp bunu evde yapacaklar çocuklar. Kaynatacaklar. Ne bileyim, süzecekler. Reçelini yapacaklar işte.
Çok, bunlar çok özel, çok güzeldir. Gerçekten çok özeldir. Köyümüzün coğrafi yapısı biraz aşağıdaki arazilere göre daha dağlık, engebeli, çıkışlı, enişlidir. Fakat coğrafya kader deriz işte. Bunu bize kader yazana hamdolsun Hak Teala'ya. Eğer bilinçli bir aile, eş, iki eş öyle diyeyim, kardan sonra karın yağana kadar bu coğrafyada gezip bu coğrafyanın e, insanlara sunacağı yiyecek anlamda, yapacağı anlamda toplasa emin olun bir kışlık yiyeceğini toplayabilir, yapabilir. Salamurasını, kuşburnudan işte marmaletini, aklına ne gelirse evveliğinden sarmasını. Görüntü vatandır. Başka bir şey demiyorum.
Tam ben yüz kilo kuşburnu götürdüm İstanbul'a. Bugünkü hasılat tam gün hasılatı değildir. Kısa bir zaman içerisinde birkaç saate sığdırdım.